Evet, çok güzel bir hadis. Bunu da ben okuyayım. Bunu ben açıklayayım. Kardeşinin gıyabında dua edene melekler de bir misli sana olsun der. Biz dua ettiğimiz zaman melekler her zaman bizim yanımızda biliyorsun. Biz ne dua edersek onlar yazıyorlar, onlar onu duyuyorlar. Ve melekler de ne diyormuş? Bir misli de sana olsun dermiş. Yani mesela ben diyorum ki, örnek veriyorum. Ya Allah, ben Mustafa kardeşimi çok seviyorum. Ona çok güzel bir mesela ona çok güzel bir cennete gitmesini nasip eyle. Veya onu bu dünyada başarılı kıl mesela diye dua etsem melekler ne diyormuş? Tahir bir misli de sana olsun yani. Tahir sana da aynısı olsun diyorlarmış melekler. Yani sen başka birisi için dua ettiğin zaman aslında aynı zamanda kendin için de dua etmiş oluyorsun. Onun için bak, bu senin için bir taktik. Meleklerin sana bir konuda dua etmesini istiyorsan o zaman ne yapman lazımmış Mustafa?
Kardeşine veya sevdiklerine de dua etmen lazım.
Çok önemli. Evet, çok güzel. Yani kendine dua etmek yerine onlara dua etsen o daha daha güzel olur. Çünkü melekler sana dua ederse bu senin için daha güzel. Çünkü meleklerin duası kabul oluyor. Yani duaların kabul olmasının bir sırrı başkalarına dua etmek. Yani kendin için istediğin bir şeyi başkası için istemek. Başkası için dua etmek. Mesela sen diyelim ki güzel notlar almak istiyorsun. Senin sevdiğin bir tane arkadaşın var. İşte de ki ey Rabbim, ben o kardeşimi çok seviyorum. Ona çok güzel notlar nasip eyle. Melekler ne diyorlar Mustafa sana?
Bin misli de sana olsun.
Çok güzel. Ve sonra ne oluyor?
Alıyor.
İnşallah, evet, inşallah. Sonra da sen de güzel notlar alıyorsun inşallah. Evet, bakalım. Burada evet, bu biraz zor bir hadis olduğu için bunu ben okuyayım. Allah'ın sevgisi babanın sevgisinde, öfkesi babanın öfkesindedir. Şimdi bizim anne babamız bizim için çok değerli, çok önemli. Niye? Çünkü bizim hayatımıza onlar vesile oldular. Bundan bahsetmiştik, bir daha bahsedeceğim çünkü çok önemli bir konu. Mesela bizim masraflarımızı karşılayan bizim babamız, değil mi? Yani mesela örnek veriyorum. Biz okula gidiyoruz, yemek yiyoruz, işte giysi giyiyoruz. Bunları satın alan babamız. Yani babamız bizim masraflarımızı karşılayan, bizi büyüten, bizim doğumumuza vesile olan Bizim için en önemli iki insandan birisi. Anne ve babamız. Babamız onlardan birisi. Onun için Allah babanın ne düşündüğüne, Allah babanın öfkesine ve sevgisine çok önem veriyor. Ama tabii şöyle yani baban eğer kötü bir şey diyorsa sana, onunla bir önem, kötü bir şey için öfkeleniyorsa bunda bir sakınca yok. Yani baban güzel konular hakkında sana öfkeleniyorsa ve sen de onu dinlemiyorsan o zaman Allah da sana öfkeleniyor. Yani Allah'ın öfkesi babanın güzel şeyler konusundaki öfkesi veya sevgisine bağlı. Yani sen babana iyi bir evlatsan Allah da seni seviyor. Eğer sen babana kötü bir evlatsan Allah da o zaman sana kızıyor. Yani babaya iyi bir evlat olmak lazım. Bu hadiste babaya olan sevginin, babaya iyi davranmanın öneminden bahsediyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, bunu bence sen yapabilirsin. Bakalım ne düşünüyorsun bu hadis konusunda?
Kişinin yapacağı devam eden hayırlı ameli kendisi öldükten sonra dahi sevap kazandırmaya devam edecektir.
Çok iyisin. Evet. Biliyordum yapabileceğini. Doğru yaptın. Mesela burada bir tane kulübe var. Bu kulübe ne yapıyor? Su akıtıyor değil mi? Burada bir tane musluk var. Peki sence mesela buradaki sevap ne olacak? Hani bu insan bu kulübeyi niye yaptırdı?
Yoldan geçenler su içebilsin diye.
Çok güzel. Evet. Şimdi bak bu kuşlar ne yapıyor mesela? Orada su içiyor değil mi? Su içmek istiyorlar.
Evet.
Mesela o kuşlar oradan su içtikçe ne olacak? Ona sevap yazılacak. Onu kim yaptıysa. Ondan sonra oradan bir insan geçse, oradan bir abdest alsa, namaz kılsa o zaman o namazın sevabı ona yazılacak. Yani kim oradan su içerse veya kim ondan faydalanırsa o sudan o zaman ne olacak? Onu yapan kişiye sevap yazılacak. Ve bu kıyamete kadar devam edecek. Yani bizim arkamızda bize sevap getirecek şeyler bırakmamız lazım. Mesela okul yapabiliriz, değil mi? Okul yaptırabiliriz. Orada okuyan çocuklar okudukça ve onlar topluma faydalı oldukça biz sevap kazanacağız. Ondan sonra mesela ne olabilir? Cami yaptırabiliriz. Cami yaptırırsak orada insanlar namaz kıldıkça bize sevap yazılır. Veya en azından cami yaptırılmasına küçük bir yardım yapabiliriz, değil mi? Mesela 5-10 euro mesela versek bile bir caminin yapımı için çok değerli bir şey. Veya okulun yapılması için 5-10 euro versek bile çok güzel bir şey. Demek ki oradan bile sen ölene kadar sevap kazanırsın. Yani kıyamete kadar sevap kazanırsın. Ondan sonra mesela senin bir çocuğun var mesela. Sen o çocuğunu iyi bir şekilde eğitirsen o çocuk güzel işler yapmaya devam ettikçe sana ne gelecek?
Sevap.
Çok güzel. Onun için mesela çocuklarına iyi eğitim vermek çok önemli. Yani sana da sevap geliyor ondan. Ondan sonra sen mesela faydalı bir çalışma yaptın. Mesela başkalarına diyelim ki güzel bir konuda bir şeyler öğrettin. Mesela başkalarına namaz kılmayı öğrettin. Sen namaz kılmayı öğrettiğin için onlara, onlar namaz kıldıkça sen sevap kazanacaksın. Veya başkalarına gidip mesela İslam Müslüman olmalarına sebep oldun. Bir tane Hristiyan bir arkadaşım var. Onun Müslüman olmasına sebep oldun. Bu çok değerli bir şey mesela. Çok değerli bir şey. Yani sen sanki bütün dünyayı cehennemden kurtarmış gibi olursun. Böyle yaparsan. Bir tane insanın Müslüman olmasına vesile olabilirsen. Çok değerli bir şey. Ve yani sen o güzel işler yapmaya devam ettikçe sen onun işlerini aynısını sana da Allah yazacak inşallah. Ve aynı zamanda sen onu cehenneme yani cehennemden kurtarmanın inanılmaz büyük sevabını da kazanmış olacaksın. Çünkü bu çok değerli bir şey mesela. Bunun gibi farklı farklı işler var. Bunları yaptığımız zaman bizler inşallah çok değerli sevaplar kazanıyoruz.